Emre nedir Galatasaray cephesindeki son haberler? Nasıl bir on bir bekliyorsun? Var mı eksik gedik? Ee, Saracchi ve şey dışında, yani bütün oyuncuları da götürdü galiba değil mi? İki oyuncu dışında e, Fatih Hoca. Hani o takımdaşlık, birliktelik havasını pekiştirmek adına haberler sende.
Ender Bilgin, iyi yayınlar. Sizin de söylediğiniz gibi Galatasaray yirmi altı oyuncuyla gitti bugün Ankara'ya ki yirmi bir kişilik maç kadrosu genel itibariyle de bunu dolduracak oyuncu sayısıyla gidiliyor ama Antalya'da Alanyaspor maçı öncesinde yapılan kampta da Fatih Hoca bunu tercih etmişti. Falcao ve Feghouli maç kadrosunda olmamaları beklendiği halde takıma katılmışlardı. Hatta orada Feghouli takımdan ayrı hazırlık yapmıştı. Bu biraz tabii ki son haftalara girilirken takım bütünlüğünü, bir aile ortamını oluşturabilmek adına yapılmış bir tercih. Saracchi ve Emre Taşdemir dışında eksik yok. Sakatlıkları nedeniyle bu iki oyuncu kadroda değiller. Onun dışında zaten yirmi sekiz oyuncuya lisans çıkarıldı. yirmi altısı da Ankara kafilesinde. Oğulcan'ın cezası vardı, o bitti ve Galatasaray bu kadroyla ve yarın maç kadrosunda yirmi bir kişilik kadroda olmayacak beş ismin de katılımıyla Ankara'da şu anda kampta. Galatasaray adına son iki haftada sahaya çıkan on birden çok fazla değişiklik beklemediğimizi söyleyelim. Fatih Hoca bu sezon herhangi bir zorunluluk olmadığı sürece, sakatlık, ceza ya da ekstra sağlıkla ilgili, Covid'le ilgili bir problem olmadığı sürece kazanan kadroları bozmama üzerine bir strateji stratejiyle ilerliyor ve yarın da aşağı yukarı yine geçtiğimiz hafta gördüğümüz kadroyu görebiliriz. Şunu söyleyelim. Feghouli'nin durumu çok merak ediliyor. Ne zaman dönecek, ne zaman oynayacak? Geçen hafta süre almadı ama süre almamasında belki de en büyük etken Galatasaray stadının zeminiydi. Oyuncu çünkü Malatya deplasmanında zeminden kaynaklı bir sakatlık yaşadığı için aynı travmayı tekrar yaşamak istemedi Fatih Hoca. Maç sonunda belki süre alabilirdi. Bu nedenle tercih edilmedi ve bu son iki günde gerçekleşen, maçtan bu yana gerçekleşen Erzurumspor maçının sonrasındaki taktik antrenmanlarda da Feghouli'nin zaman zaman az takımda denendiğini söyleyelim. Şu an bizim elimizdeki muhtemel on birde Feghouli'yi ilk on bire koymuyoruz ama yarın sahada olması, süre bulması Feghouli'nin sürpriz olmayacak. Hemen muhtemel on biri paylaşalım. Aslında Erzurumspor maçının aynısı kadro olarak ama tekrarlayalım. Kalede Muslera olacak Galatasaray'da. Savunmanın sağında Yedlin, solda Ömer Bayram, stoper ikilisinde Marcao Luyindama, orta sahanın merkezinde yine Etebo ki üç haftadır Etebo Taylan'ın yerine formayı kapmış vaziyette ve orada devam edecek gibi gözüküyor. Sol içte Emre Kılınç, sağ içte Gedson Fernandes, öndeki pozisyonlarda sağda Arda, solda Onyekuru, merkezde de Mustafa Muhammed on bir ile Galatasaray'ın yarın Ankaragücü deplasmanında sahada olmasını bekliyoruz Ender Bilgin.
Peki, e, teşekkür ediyoruz Emre. Yarın içinde kolaylıklar dileyelim. Bakalım e, nasıl gelişecek e, oyun. Yarın da e, başkente sık sık bağlanarak e, Ankaragücü Galatasaray maçının nabzını yine bu ekranlarda tutacağız. Rea Hocam, e, muhtemel on bir bu.
E, bir, Taylan üç haftadır başlamıyor ilk on birde. Etebo ya da üç maçtır diyeyim daha doğru olacak. Çünkü haftalar birbirine evet karıştı. E, Etebo'yu tercih ediyor orada Fatih Hoca. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir. İki, e, Feghouli'nin oynama olasılığını ya da oynama e, Feghouli'li Galatasaray'ı şu kadro içinde nasıl değerlendiriyorsunuz? Muhammed'i de sormadan olmaz. Bir de Muhammed eklemek durumundayız sonuna.
Evet. Tabii Taylan'a çok yük bindiğini düşünüyorum. Bir, ikincisi şimdi orta sahada özellikle olarak oyuncuların iki şey ararsın. Bir görüş hızı, bir de hareket hızı. Şimdi Etebo görüş hızı olan bir oyuncu değil, hareket hızı olan bir oyuncu. Çabuk.
Evet.
Fatih Hoca ondan değerlendiriyor. Önde de ofansif bir kadro var. Ee, ve de dediğim gibi Taylan'a çok yük bindi ondan. Yoksa Taylan da iyi oyuncu, vazgeçilecek bir oyuncu değil. Ama daha hızlı hareket ettiği için hem özellikle savunmaya, öndeki oyunculara, yeri geldiğinde sağ bek Yedlin özellikle çok ofansif bir oyuncu çıktığında oralara da aynı şekilde kapatsın o alanları diye ondan düşünüyor herhalde. Etebo da çok kötü oynamıyor. Bunu da söylemek gerekir. Şimdi Galatasaray biz e, ilk on biri şurada değil mi?
Hı hı.
Çıkacak düşünülen işte ilk on bir. E, şimdi şurada direkt böyle bir şey göze çarpıyor. Yani takımdaki sıkıntıyı da o anlatıyor saha içinde. Muslera'yı çıkardığında yüzde kırkı on oyuncunun dört tanesi yeni gelmiş. Şimdi bu oyun ezberinin e, saha içinde oturması için ister istemez bir zamana ihtiyacı var. Ne kadar iyi oyuncular da olsa birbirlerini tamamlaması gerekir. Şimdi Galatasaray takımındaki zaten oyunun gelgitlerinin en büyük nedeni de bu olduğunu düşünüyorum. Gelen oyuncuları iyi kalitesi ama birlikte oyunu ister istemez etkiliyor. Ee, yani her geçen hafta, her geçen maç daha iyi olacaktır mutlaka. Çünkü gelen oyuncular ciddi anlamda nokta atışı yaptı Galatasaray takımı.
Evet.
Yani takımın seviyesini ilk devre ilk devredeki e, kaliteden hem saha içi oyunlarından daha üst seviyeye çıkaracak bir kadro var. Şu anda istenilen o seviyeye çıkarmış mı? Hayır değil. Ama çıkartır mı, o potansiyel var mı gelen oyuncularda? Var. Bir de en önemlisi senin de söylediğin gibi Feghouli gelirse, Feghouli zaten Galatasaray'ın şampiyon olduğu senelerde oynadığı oyunda yüzde ellisiydi. Yani e, Feghouli ile başka bir şey oynuyordu hücum hattında e, Galatasaray. Şimdi Feghouli de geldiğinde hem Feghouli topu tutacak hem ikili oyun oynayacak. Yedlin arkada sağ çizgide oynadığı o koridoru kullanır. Şimdi Mariano ile o oyunları çok iyi oynuyordu. Tabii ki Mariano ile Yedlin ayrı profilde bir oyuncu. Ama şimdi e, özellikle set hücumlarında etkili bir oyuncu Feghouli. E, solda da hızlı bir oyuncu var. Savunma arkasında Türkiye'de en iyi koşu yapan oyunculardan biri var. E, sırtı dönük çok iyi bir santraforun var. Yani olmadık işleri yapıyor. Maç sıkıntılı gitse, pozisyon gelmese kendi pozisyonunu kendi yaratıp gol yapıyor.
Orta saha dengesi de oturmaya başladı. Onun için e, maçın favorisinin ben Galatasaray olduğunu düşünüyorum.
Peki, e, Feyyaz Hocam aynı noktadan devam edelim. E, sizin e, Feghouli'li, Feghouli'siz Galatasaray değerlendirmeniz ne olur? Bir golcü olarak Muhammed'i siz kendi pencerenizden nasıl anlatırsınız? E, ayrıca e, Taylan Etebo tercihini siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi yapılan transferlerden sonra bir program sonrasında Muhammed Mustafa'nın e, çok e, ön plana çıkacağını söylemiştim. Hatta e, Onyekuru o gün de iki gol atmıştı. Ona rağmen e, bazı arkadaşlar da e, artı fikir söyledi, karşı fikir söylediler ama her neyse e, herkesin kendi fikridir. Şimdi Mustafa'nın inanılmaz doğru bir transfer olduğunu düşünüyorum. Tam bir santrafor seyrediyorum ben. Hep doğru yerde, doğru işler yapmaya çalışıyor. Tamamen kendi işine konsantre olmuş. Adamın böyle bir şeyi de yok. Böyle penaltı almak, faul almak öyle bir fikri de yok. Hakikaten tamamen e, gol atmaya, takımına faydalı olmaya, temiz oyuncu.
Temiz oyuncu değil mi? Temiz futbol.
Yani evet, futbol, futbol adamın aklı fikri futbol belli zaten.
Sahanın içinde kalmaya çalışıyor. Oyunun içinde.
Yani e, rakip stoperleri gerektiğinde rahatsız ediyor. Top Galatasaray'dayken mutlaka boşa çıkıp e, boş gösterip bir alternatif olmaya çalışıyor arkadaşlarına. Zaten gol vuruşunda hiçbir sıkıntısı yok. Ee, çok net vuruyor. Yani gol vuruşu yapıyor adam. Öyle şut atmıyor aslında. Net gol vuruşu yapıyor. İnanılmaz doğru bir transfer. O boyuna rağmen ki e, çok fizikli stoperlere karşı bile çıkıp vurabiliyor. Sıçrama kabiliyeti de çok iyi. İnanılmaz doğru bir transfer. E, Galatasaray'ın son yaptığı transferler içinde bana göre en doğru transfer. Ee, tabii diğer transferler de Yedlin de doğru. Onyekuru'nun geri gelmesi de Galatasaray'ın öyle bir oyuncuya ihtiyacı vardı. Yani boş alan bulduğunda süratlenebilecek. Onyekuru olmadığı zaman o sıkıntıyı çok yaşadılar. iki sıfır öne geçtiklerinde ya da böyle kendi alanlarına çekildiklerinde böyle çabuk seni öbür alana götürebilecek Onyekuru gibi bir oyuncuları yoktu. E, o da döndü. E, <clears throat> ben Emre Kılınç'ın Galatasaray için çok şey ifade ettiğini düşünüyorum. Şöyle, Emre Kılınç e, top neredeyse bir şekilde oraya gitmeye çalışıyor. Yani oyun içerisinde bakıyorum mevkisiz tamamen e, sanki Galatasaray'da e, bir kişi fazla oynuyormuş gibi. Yani ben Feghouli gelse bile Emre Kılınç'ın o mevkide oynamaya devam edeceğini, arkada Etebo ya da Taylan'ın olacağını, e, orada da Gedson Fernandes, Feghouli, e, Belhanda kapışması olacağını düşünüyorum.
Hmm.
Bana göre Emre Kılınç Galatasaray'ın oyunu için çok değerli. E, her ne kadar e, hocam e, çok doğru söylüyor. E, Etebo oyun kuran bir oyuncu değil, süpüren bir oyuncu. Yani önündeki adamların açığını kapatmaya çalışan, hep o alanı doldurmaya çalışan, iki stoperinin önünü hiç boş bırakmayan, öncelikli olarak defansif, oyun kurmada bile çok fazla e, Taylan kadar sorumluluk almıyor. Gerektiğinde alıyor. Doğru bir oyuncu. E, Feghouli'nin gelmesi bu takımda e, bana göre orada çok ciddi bir rekabet oluşturacak. Feghouli'yi zaman zaman e, hatırlarsınız hoca, Fatih hocamız sağ kanatta da kullandı. Tam bir kanat oyuncusu gibi oynamıyor.
Evet. Hani Arda'nın yerinde belki öyle de değerlendirilebilir.
Evet, yani
Arda'yı da biraz ekonomik kullanmak adına.
böyle alıp böyle iki üç kişiyi geçmiyor ama doğru işler yaparak bir orta saha, yani orta sahanın sağ oyuncusu gibi oynuyor. Bir kanat oyuncusu gibi oynamıyor ama o zaman da topun Galatasaray'da kalması adına çok büyük bir iş başarıyor. E, teknik taktik olarak Galatasaray. Feghouli'li evet yerleşiyorlar ve orada rakip alanda istedikleri kadar pas yapıyorlar.
Rakip yarı alana yerleşiyor daha rahat.
Burada tabii ki Feghouli'nin teknik kapasitesinin çok yüksek oluşu, oyun